Hayır Caner, yapamayacağım. <laughs> Sinirim bozuldu. Böyle mi durayım, nasıl durayım? Böyle mi durayım? <laughs> Nasıl durayım? Oha, iki tane aynı soru yazmışız Caner. Herkese merhaba arkadaşlar. Advice YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Ben Elif Şevran Uçarar. Bugün eğitim konusunda merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz, eğitim ücretlerimi taksitle ödeyebilir miyim? Arkadaşlar maalesef dil eğitimlerinde taksit gibi bir seçenek olmuyor. Sadece I E L T S Avustralya'da yirmi beş hafta ve üstü bir eğitime katılırsanız okul maksimum iki taksit seçeneği sunuyor. Fakat bunun dışındaki hiçbir ülkede, hiçbir dil eğitiminde taksit maalesef olmuyor. Eğer ki lisans, yüksek lisans ya da sertifika programlarını tercih ederseniz her okulun kendine özel taksit seçenekleri olabiliyor. İkinci sorumuz, ne kadar bütçem olması gerekiyor? Arkadaşlar bütçe konusuna gelecek olursak bütçeniz tamamıyla sizin ne kadar süreliğine gideceğinize bağlı olarak değişir. Bütçenin içerisinde neler olması gerekiyor? Sizin tüm okul masraflarınız, bunların hepsini kapsayacak şekilde olması lazım. Yani ne kadar uzun bir eğitime giderseniz karşılamanız gereken bütçe de artacağı için bankanızda tutmanız gereken ücretler de o kadar artacaktır. İş yerim bana sponsor olabilir mi? Şimdi eğer ki iş yeriniz size sponsor olacaksa belli başlı mantıklı cevaplar verebiliyor olmanız gerekiyor. Yani nedir? Ne kadar süredir iş yerinde çalışıyorsunuz? Bu iş yeri neden size sponsor oluyor? Yani örnek veriyorum, üç aylık çalıştığınız bir şirket size sponsor oluyorsa bu vize aşamasında çok mantıklı görünecek bir durum değil. Ama örnek veriyorum, uzun sürelerdir siz iş yerinizde çalışıyorsunuzdur ve şirketiniz sizi daha yüksek pozisyonlara çıkartmak istiyordur ya da sizi kariyer anlamında geliştirmek istiyordur. O zaman rahatlıkla sponsor olabilirler. Bunu da vize aşamasında gayet rahatlıkla açıklamış olabilirsiniz. Çalışma izni olan ülkelerde ne kadar kazanabilirim? Dil eğitimiyle gidip çalışabileceğiniz dört tane ülke var. Bunlar İrlanda, Malta, Dubai ve Avustralya. Her ülkenin kendine göre bir kazanç tablosu var. Bunlara bakacak olursak İrlanda'da minimum saatlik kazanabileceğiniz ücret on buçuk euro. Avustralya'da yirmi bir nokta otuz sekiz Avustralya doları, Malta'da yedi nokta yirmi beş euro, Dubai'de ise herhangi bir minimum aralık yoktur. Yaklaşık üç yüz dirhemden on iki bin dirheme kadar çalışarak kazancınızı arttırabilirsiniz. Minimum ücretler bu şekilde. Gittiğiniz zaman bulacağınız işe, çalışacağınız yere göre de bu ücretler artabilir. Fakat daha az olması mümkün değil. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Siz de merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Biz de sizler için cevaplamaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.